Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tek teker nasıl yapılır onu göstereceğim kısa bir şekilde. İnşallah öğrenirsiniz, siz de tek teker yaparsınız. Hadi videoya geçelim.
Fall in love with me. Possibilities. I look like all you need. One kiss is all it takes. Fall in love with me. Possibilities. I look like all you need.
Ama arkadaşlar ilk önce koltuğumuzu yükselteceğiz bu şekilde. Şöyle dizimizin düz olması lazım. Öyle daha rahat oluyor. Şöyle, böyle de çok güzel. Tamam işte ilk yükseltiyoruz arkadaşlar. İlk önce böyle kendinizi öne vereceksiniz. Maşadan destek alacaksınız. Şu şekilde böyle. Basıp çekeceksiniz öne.
Ne bileyim, manuel anlatıyorsan.
Onu yaptıktan sonra buna pedalla ilave yapın böyle. Sonra böyle gidin. Böyle düşersiniz büyük ihtimalle. Öyle düşmemek için arka frene basacaksınız. Böyle her geri düştüğünüzde arka frene basın. Öyle daha basit oluyor. Bakın şu şekilde olacak bunu öğrenince. Böyle rahat rahat gideceksiniz. Arkadaşlar uzun süre böyle tek teker deneyin. Bir zaman sonra alışacaksınız, sakın pes etmeyin. Sürekli çalışın çalışın. Arka fren dengesini de öğreneceksiniz işte böyle. Geri düşeceğinizde basın böyle. Tam düşeceğinizde basın arka frene. Onun şeyini ayarlayın kendiniz. Sonra daha rahat oluyor. Belli bir zamandan sonra işte kendiniz basmamaya bile başlarsınız arka frene böyle. Tam dengede gidersiniz. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Tek tekerdeyken düşmenizin bir sebebi de şeydir. Ön tekerinizin hemen durması. Onun için diskinize ayar çekin ya da V frense ona bir ayar yapın. Böyle giderken mesela bu böyle mesela durursa şu şekilde dengeniz çabuk bozuluyor. Direkt düşüyorsunuz. Bunun nedenini bilmiyorum ama düşüyorsunuz yani. Onu da ayarlayın yani. Bir de viraj almayı göstereceğim şimdi size tek tekerde. Uzun süre mesela tek tekeri yaptınız yaptınız. Sonra iyice alıştınız mesela. Uzun süre gidebiliyorsunuz. Viraj alışınızı göstereceğim. Ve mesela sağ kıracaksınız böyle. Bacağınızı sağ yapacaksınız. Direksiyonu da şöyle yapacaksınız. Bu şekilde hafiften viraj alıyorsunuz. Şimdi göstereceğim size. Böyle dönüyorsunuz zaten. Gidonu böyle bükün, dönersiniz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Böyle şeylerin gelmesi için like atın videoya. Bir de kanalımıza abone olun. Böyle stunt hareketlerinin hepsini göstermeye çalışacağım size. Yapamadığım birkaç hareket var. Onları da öğreneceğim. Onları da göstereceğim. Böyle siz de bir stuntçı olacaksınız Allah'ın izniyle. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz.